Şurada mesela ışığını gölgesini görüyorsunuz. İlk aşamaları bunlar.
Evet, görüyorum.
Ondan sonra zaten daha da çoğalttım. Ben ışığı daha çok nasıl veririm? Gölgeyi daha koyulaştırmak için. Ama bunları damlatarak, serpiştirerek, yani Ebru'yu nasıl yapıyorsak aynı araç gereçlerle Ebru'nun boyasını da hazırladım. Aynı şekilde Ebru'nun şeyinde uygulamasını da aynı gereçlerle, fırçayla, ondan sonra bizle, ondan sonra damlalıkla bunu yaptım. Tabii parmakla bile artık Ebru şey yapabiliyoruz. Her türlü araç gereci kullandım. Bu taşları dokularıyla yapmaya başladım. Daha sonra çalıştıkça ilerledi, çalıştıkça ilerledi. Daha sonra ustalarımızdan bir tanesi taş Ebru diye anılmaya başladı.